Yaklaşık 100 metreden düşen bu şelale yol üzerinde olup hiçbir tanımlaması yapılmamıştır. Birkaç yıl önce eski yol kıyısında iken sonradan yapılan yeni yoldan epey uzak kalmış ve çevresi düzenlenmemiştir. Pembeli Köyü sınırları içerisinde ve mevsimsel debi özellikli şelale, suyu az olmasına rağmen doğası ile muhteşem görünüme sahiptir. Dikey şelale kanalı tam boyutlu kahve tonlarında traverten tabakası oluşturmuştur. Yüksekten 85 derece açıyla düşen su, traverten kanal içinden hızla düşerek dibindeki 5 metre derinliğindeki dev kazana dökülür. Köprü altından yoluna devam eder. Gündoğmuş ilçesine 8 kilometre uzaklıkta bulunan Pembelik Şelalesi muhteşem bir doğa sistemine sahiptir. Karstik kireç taşlı yaklaşık 100 metre yüksekliğe sahip Pembelik Şelale doğası, dev boyuttaki çınarlar arasında kendini gizlemiştir. Ana yolun hemen yanındadır. Şelale suyu kaygan ve düzgün zeminden iki koldan aşağıya doğru akmaktadır. Şelaleye yataklık eden zemin zaman içinde suyun aşındırması etkisiyle çok düzgün ve kaygandır. Şelale suları zaman içerisinde düştüğü yeri oyarak yaklaşık 5 metre derinliğinde minik bir göl oluşturmuştur. Yemyeşil renkteki göl, doğanın ve çınarların hakim renklerini ihtiva eder. Aynı zamanda yüzme havuzu niteliğindedir. Şelale debisi fazla olmasa da yine de kuvvetlidir. Pembelik Şelalesi'nin iç duvarları muhteşem renklerdeki yosun ve sarmaşıkgillerle kaplı olup kabartılı yüzey ile cam gibi şelale gölü ile uyumlu bir yansıma sunar.
Gölün hemen üzerinde bulunan koyu yeşil mağara olağanüstü güzelliktedir. Yukarıdan hızla düşen sular öne doğru fırlayarak dağılmakta ve toz haline dönüşen konumuyla görsel bir doğa şöleni sunar. Göl suyu turkuaz berraklıkta olup olağanüstü güzellikte dip görüntüsü sergiler. Şelale tepesinde bulunan çınarların arzı endamlı yaprakları güneşle buluşmuş ve hafif rüzgarla dans eden yeşil ışık kaynağına dönüşen yelpazeler arkasından inen sular güneş ışığının etkisiyle titreyen ve parıldayan yansımaları ile Şelale Gölü gözlerimize doğanın en mükemmel panoramalarını hediye ediyor. İki koldan inen suların muhteşem gökkuşağı görüntüsü tam öğle zamanına denk geliyor. Şelale suyu Geyik Dağları'ndan çıkan tali kollardan beslenmektedir.